Merhabalar arkadaşlar. Bugün <laughs> birazcık şey başladım ama olsun. Bugün arkadaşlar çok uzun süre ne çekmiştim ama bugün beraber N P K'sı oynayacağız. Yeni gelen şeylere bakacağız. Yani bu arada çekiliş var, haberiniz olsun. Yapmanız gereken sadece benimle arkadaş olmak ve yanıma gelmek. Yani bir de anlatmaya çalışayım petinizi falan filan. Bu arada e, bir anda benim arkadaşım gelebilir oyuna, beraber video çekebiliriz. Bilmiyorum, gelmeyi de bilir. Bu arada çekilişi gösteriyorum. Durun. Ay bu değil. Çekiliş bir tane olsun ya. <laughs> Feda edemiyorum. Wishful ayıcığı ve Work of Heart ayıcığı. Bu ya ve bu. Yani. Şimdi oyuna başlayalım. Bugün yani mağazaya girelim. Hemencecik. Mağazaya tamam gittik. Yeni şeyler var. Bu arada kandırıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben benim hesabım atladığı için yeni evler geldi. Çok yani atladım seviye. Şimdi bütün evlerimi tek tek gezeceğim ve ne olduğunu. Bu benim en sevdiğim evim. Yani en büyük evim. Aslında en sevdiğim evim değil. En büyük evim. Gördüğünüz gibi. Böyle gezdireyim. Bebek odasından başlayacağım. Burası bebek odası. Böyle. Yani burası mutfak. Burası ne durum <laughs> ya, daha gitmedim. Burası diyorum ya. <laughs> Bu arada kanalıma hep Eroni diye birisi bana laf ediyor. Ben onu tanıyorum. Buna sesleniyorum. Artık yeter yani. Kendi kanalına bak. Hmm, burası oyun odası böyle. Anlatıyorum her şeyin mantığına bak. Burada mesela çocuklar oynamalı falan acıkırsa falan buradan alırlar diye. Yani biraz zıplamak için. Burası mesela buraya oturup böyle konuşmaları için ya da televizyon izlemeleri için. Burası yemek için. Burası tuvalet. Evet. Kurome. <laughs> Ne? L. Ee, gördüğünüz gibi Burası misafir odası. Kendim odam bayağı büyük. Kendine özel her şeyi var. Burası benim odam. Önce buradan başladım. İşte böyle konuşuruz diye bir yerlere gelirse beraber otururuz böyle konuşuruz diye. Burası benim gardıroplarım. Ben burayı pek kullanmıyorum. Burası benim ee, neydi? Bilgisayar şeyim falan oynarsın. Ay pardon. Burası benim iş yerim. Yani çalışırız diye böyle ben R P yapıyorum da burada. Burası bilgisayar yerim. Burası da mesela gerçekten mesela gerçekte ben bir çocuk olduğum için görmüşsünüzdür zaten boyumdan. Burası da benim çalışma masam. Hedef falan yapıyorum burada. Burası benim yatağım. Üç kişi yatabiliyor. Burası benim, tabii ki de benim daha iyi balıklarım var ama ben bunu koymak istiyor canım. Ya da bunu mu koysam ya? Evet ya. Ben niye bunu koymuyorum? Ya koy. Ay şuna gıcık oluyor. Hı, tamam koydum. O kalsın. Bu arada ben bunu buraya değil buraya çekmiştim ama herkes o kadar gıcık oluyordu ki yanlışlıkla balkona giriyordu. O yüzden yer değiştirdim. Burası böyle pet odası. Yani pet odası diyorum. Burası banyo. Benim odama özel. Burası petler için banyo. Bir tane daha petler için banyo var. Bunun içinde. Mantıksız demeyin. Bence mantıklı. Böyle kendiniz koyuyorsunuz orada. Burası çöp biliyorsunuz. Burası el yıkama yeri. Buraya birazcık karıştırdım çünkü burada mesela ayna yoktu. Ben de daha güzel bir şey olsun diye böyle ayna ekledim. Burası giyinme odası. Buradan giyiniyorsunuz, böyle şeyler var. Açıl susam açıl. Açıl. <laughs> Delili. Burası da parti odası. Parti. Hadi dans edelim. <laughs> Deli deli hareketler. Ne bu ya? Burası salon. Embeli yer bu olabilir. Durun, ben balkonu en son göstermek istediğim için balkonu hiç gitmedim. Burası da bizim balkonumuz. Tamam. Şimdi diğer evlerimi göstereceğim. Bak. Burası restoran evim. Burayı restoran olarak kullanıyorum. Çünkü yani küçük ve ihtiyacım yoktu. Burada mesela pasta var böyle. Burada tuvalet. Görüyorsunuz kendiniz zaten. Anlatıyorum ama ben de. Ee, sonra bu benim en sevdiğim ev değil ama en sevdiklerimden bazı. Biraz çok yakın ama en sevdiğim değil. İkinci en sevdiğim ev. Birinci en sevdiğim ev çok duygularım olduğu bir ev. Burası böyle salon. Burası mutfak. Burası tuvalet.
Burası benim odam. Yani gene de karıştırmalık şeylerim var. Sonra ne oldu be? <laughs> Sallandı bir anda ekran. Şimdi benim, bak şimdi size bir şey anlatacağım. Oturayım şöyle. Arkadaşlar benim e, şimdi en sevdiğim ama en sevdiğim eve geçiyoruz. Ve bu ev bende çok duygular oldu. Çünkü ben sizle hani bir tane hesabım var ya, eski hesabımdı. Bayağı böyle geniş değildi. Şey değildi. Bayağı geniş olmayan bir evdi ve o hesap maalesef ki ben bugün telefon telefon kapanıp aç, açıldı ve gördüğümüz her şey silmişti. Sadece P K X'e hatta yeni hesap açılmıştı. Bu da benim yeni hesabım. Ee, o zaman gene atlamasın diye bunu kaydettik arkadaşlar. Yani şimdi sıra benim e, en duygularım. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Eskiden böyle kaykay çıkarıyorduk. Çok duygulu bir evdi. Aslında o ev değil ama ona benzetmeye çalıştım. Çok çok benzetmeye çalıştım. Böyle bir ev. Bunu dokunmuyorum bile. Bu benim için bir anı. Eski hesabımdan bir anı. Burayı, burası bizim, anlatmaya başlıyorum artık. Burası bizim renkli odamız. Bu daha yeni bir özellik gelmişti ya, hani e, ücretsiz eşyaları boyama. Birazcık şeyler renkli değil ama olsun. Bence olur. Böyle bazı şeyler renkli. E, ve bunun konsepti pembe, mavi, mor. En sevdiğim renkler. Burası benim odam. Bunlar, bunlarla çok yani benzemiyor aslında ama yani benzetti. Bildiğim kadar benzettim arkadaşlar. O, bu benim çok bir anı. Buraya girince çok kızıyorum yani. Gerçekten kendime çok kızıyorum. Niye onu kaybet, kaydetmedik diye. Burası salon. Elimden gelene kadar bunu geliştirmeye çalıştım. Burası tuvalet. Burası misafir odası. Ee, burası da neydi? Mutfak. Burası da pet odası. Şimdi arkadaşlar hani çekiliş vardı ya, numaramı falan adımı falan bilmiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Aslında evimin üstünde gözüküyor adım ama numaram gözükmüyor. Hemen düzeltelim evimizi. Tamam arkadaşlar. Bakın Manisa M H görüyorsunuzdur zaten telefonumda. Manisa M H yetmiş on, numaramı söylüyorum, yetmiş on altı seksen sekiz. Böyle.
Bugün ya daha bitmedi. Şimdi kıyafetlerimi gösteriyorum. Burası daha yeni bir hesap olduğu için ve sizin için çok geliştirdim. Bayağı. Ee, burası hani eski hesabım olmadığı için böyle kıyafetlerimi gösteriyorum. Orada da göstermemiştim aslında ama olsun. Bir tane böyle bir kıyafetim var. Böyle, şöyle, bu, sonra bu, bu. Ee, bu arada atlet don takımının altını ben almayı biliyorum. Üstünü bilmiyorum. Birisi yorumlara yazabilir mi? Üstünü nasıl alacağımı. Böyle, sonra böyle, böyle. Ben bilgisayardan da oynamadığım için oynamıyorum. Tabletten oynuyorum. Bu da şey, yani gösteriyorum işte bütün üstlerimi. Ben şu an ağlayacağım. Eski hesabımı ben bayağı seviyordum. Çok alışmıştım. Ama ne yapalım işte. Atladım. Yani çok ya, ya. Her, artık her gün elimden gelebildiği kadar okula gittiğim için ben de elimden gelebildiği kadar size video atmaya çalışacağım. Sonra dur, kendi kıyafetimi yapacağım. Birazcık bekletiyorum ama <laughs> ne yapalım. Bu da benim atlarım. Burada gezdirsem daha iyi olur. Öyle. Bu da benim şapkalarım. Taçlarım, şapkalarım. Falan filan işte. Bu da benim kulakları, kulaklıklarım, küpelerim. Bu benim eldivenlerim. Bu da benim neydi? Ayakkabılarım. Yani. Bu benim gözlüklerim. Bu benim aldıklarım falan filan. Burası da benim çantalarım. Gördüğünüz gibi. Şimdi araçlarım. Gördüğünüz gibi. Şimdi benim petlerimi göstereceğim. Tümü. Tamam. Görüyorsunuzdur zaten. Bu arada daha çok uzun video istiyorsanız yorumlara yazın.
Sonra çantamı göstereceğim. Şimdi bu da benim çantam. Hazır gösteriyorum işte. Bu arada benim bir tane oyunum var. Onu göstereyim istiyorsanız. Böyle adı Kolay Parkur. Yani birazcık oyunlarda yapamadığım için buyurun. Neden göstereyim, oyna diyeyim. Çıkıyoruz buradan, dur. Tamam, şimdi buradan başlıyoruz. Burada bir tane yani gördüğünüz gibi zıp zıp var. Bir tane yol seçin. Ben şu yol, yol seçiyorum. Ben sonra diğer yolu seçiyorum. Çünkü bazıları diğer yolu da seçebilir. Böyle buradan geçiyorsunuz. Kolay parkur adı. Gayet kolay yaptım bence. Düştüm yere, Allah kahretmesin. Birazcık zor aslında ama benim için zor ama sizin için zor olmayabilir. Burada bitiyor bu parkur. Şimdi diğer yolu seçeceğim. Aşağı in lan. Aşağı insene. Ha, düştüm ya. Ben çıkıp yap. Yok, o kadar da değil yani. Hadi. Tamam, şimdi bu yolu seçiyorum. Burası daha kolay. Diğer az önceki yoldan daha kolay bence. Bitti. Bu kadardı. Video bir dakika. Video burada bitiyor arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız dediğim gibi söyleyin. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen abone olun. Çünkü yani gerçekten yani bilmiyorum yani abone olun lütfen. Lütfen abone olun. Like da atın. Yani. Like da atın. Videonun sonuna geldik. Eğer daha çok fazla video istiyorsanız söyleyin lütfen. Görüşürüz. Bye.